Bolu Abant'ta kış tatili, eğlence ve konaklama rehberiniz. Bolu Abant, kışın büyüleyici atmosferiyle sizi bekliyor. Gölün donmuş yüzeyi, karla kaplı ormanlar ve sıcak şömineler eşliğinde unutulmaz bir tatil deneyimi yaşayabilirsiniz. İşte sizler için hazırladığımız kış tatili rehberi. Nerede kalınır? Abant'ta konaklama seçenekleri oldukça geniş. Bütçenize ve tercihinize göre. Bungalov evleri, doğayla iç içe, romantik bir kaçamak için ideal. Oteller, her türlü konfora sahip, geniş hizmet yelpazesi sunan oteller. Hostel, genç gezginler için uygun, sosyal bir ortam. Neler yapılır? Göl üzerinde yürüyüş, kışın donan göl üzerinde yürüyüş yapmak eşsiz bir deneyim. Kar aktiviteleri, kayak, snowboard veya kar yürüyüşü yapabilirsiniz. Doğa yürüyüşleri, karla kaplı ormanlarda yürüyüş yaparak doğanın tadını çıkarın. Şömine başında dinlenme, otel veya bungalovunuzun şöminesinde dinlenerek kitap okuyabilir veya sohbet edebilirsiniz. Yerel lezzetler, Abant'ın yöresel lezzetlerini tadarak damak zevkinizi şenlendirin. Nerede yenir? Abant'ta birçok restoran ve kafe bulunmaktadır. Özellikle yöresel yemekler sunan mekanları tercih edebilirsiniz. Sömestr tatili için ipuçları, konaklamanızı önceden rezervasyon yapın, özellikle hafta sonları ve tatil dönemlerinde yer bulmakta zorlanabilirsiniz. Yanınızda sıcak tutacak kıyafetler bulundurun. Kışın Abant oldukça soğuk olabilir. Kar lastiği takmayı unutmayın. Eğer kendi aracınızla geliyorsanız kar lastiği takmanız önemlidir. Fotoğraf makinenizi yanınıza alın. Abant'ın büyüleyici manzaralarını ölümsüzleştirmek için harika bir fırsat. Ek bilgiler. Ulaşım. Abant'a özel aracınızla veya toplu taşıma araçlarıyla ulaşabilirsiniz. Etkinlikler. Kış aylarında Abant'ta çeşitli etkinlikler düzenlenmektedir. Bu etkinlikler hakkında bilgi almak için yerel yetkililere danışabilirsiniz. Unutmayın, Abant, kışın doğal güzellikleriyle sizi büyüleyecek. İyi bir tatil geçirmeniz dileğiyle. Not: Eğer belirli bir otel veya restoran hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz bana sorabilirsiniz. Bu görseller sadece örnek amaçlıdır. Gerçek görseller, oteller, restoranlar ve mevsime göre değişiklik gösterebilir. Bu görsel, bir tatil planlama uygulamasının ekran görüntüsünü veya bir tatil planlama tablosu içerebilir. Bu görsel, Abant'ın detaylı bir haritasını içerebilir. Bu görseller, kullanıcıya görsel bir yolculuk sunarak içeriği daha anlaşılır hale getirecektir. Lütfen belirtmek isterim ki bu bilgiler genel bir rehber niteliğindedir. En güncel bilgiler için ilgili kurumların web sitelerini ziyaret etmenizi öneririm.